Evet, Alim Ayasun'la Umre'ye gidecek olanlar.
Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Hasretinden tutmaz elim ve kolum. Öyle günahkarım hem aciz kulum. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Rabbim kabul eder ne zaman bilmem. Kabe'ye gitmeden yaşımı silmem. Oraya varırsam ben geri dönmem. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Taş atar hacılar, ben atamadım. Taş atar hacılar, ben atamadım. Aşk ile şevk ile hiç yatamadım.
Evet, Rahman'ın misafirlerini yolcu etmeye gelen saygıdeğer misafirler ön tarafa doğru buyurun. Kur'an tilaveti ve bir de duayla inşallah bekletmeden buradan gideceğiz. Buyurun, Kur'an tilaveti için.
Kabul eder ne zaman bilmem. Kabe'ye gitmeden yaşımı silmem. Oraya varırsam ben geri dönmem. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Bir kere göreydim
Evet. Kur'an tilaveti için Salih Çulacı hocama arz ediyorum. Buyur Sayın Hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا هذا بلدا آمنا وارزق أهله وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Salih Çulacı hocamdan Allah razı olsun. Bu organizasyonda Allah izin verirse Rahman'ın misafirleriyle birlikte ben ve eşim Hülya ile birlikte diğer hoca arkadaşlarımız Salih Çulacı hocam, Feyyaz hocam ve Mustafa Şahin kardeşimizle birlikte inşallah yaklaşık altı tane görevli olarak bu Rahman'ın misafirlerine hizmet edeceğiz. Gözünüz arkada kalmasın. Önce Allah'a sonra bizlere emanet. Rabbim yolculuğumuzu hayırlı eylesin inşallah. Bu gecenin soğuğunda Allah hepinizden razı olsun. Rabbim sizlere kat kat yolcu edenlere mükafatını versin inşallah. Çünkü bu gecenin seher vaktinde teheccüd namazına kalkmış bir müminin ve de Rahman'ın misafirlerini yolcu etmeye geldiğinizden dolayı Allah hepinizden razı olsun. Evet, Saygıdeğer misafirlerimiz, şu anda yol güzergahımız şu şekilde olacak inşallah. Biraz sonra Alaaddin Hocam'ın duasıyla inşallah buradan hareket edeceğiz. Ama sizlerden istirhamım, umrecilerimize yol verirseniz otobüslere hemen binerler, üşümesinler. Sizler de üşümeyi verin inşallah. Allah nasip ederse yolculuğumuz buradan Merzifon Havalimanı'na olacak. Takriben saat beş, beş buçuğa doğru inşallah oraya ineceğiz. Saat sekiz uçağıyla Allah izin verirse Medine-i Münevvere, Münevvere'ye Peygamber Efendimiz'e gidiyoruz ve sizlerin selamını Allah izin verirse öğlen namazına mütakip Medine-i Münevvere'de olacağız yarın öğlen namazında. Sizlerin selamlarını götüreceğiz ve Resulullah'a diyeceğiz ki Erbaa'dan senin ümmetin geliyor ve senin ümmetini de yolcu eden o misafirlerin de selamları var diyeceğiz ve o selamları inşallah ileteceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Medine'den sonra oradaki ibadetlerimizi ve ziyaretlerimizi tamamladıktan sonra Mekke-i Mükerreme'ye geçeceğiz. Allah'ın evine gideceğiz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek diyerekten buyur Allah'ım buyur, emrindeyiz Allah'ım diyerekten inşallah Kabetullah'a varacağız ve oradaki umrelerimizi, tavaflarımızı yapacağız. Allah izin verirse yirmi dört Kasım'da memleketimize ibadetlerimizi tamamlamış bir şekilde geleceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim hepinizden razı olsun. Sizleri soğukta fazla bekletmeyeceğiz inşallah. Rabbim yolculuğumuzu hayırlı eylesin diyorum inşallah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âkibeti lil muttaqin vel udvana illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Rahmetike ya Erhamer Rahimin. Ey istediğini istediğine veren, istediğini istediğinden alan, istediğini aziz, istediğini zelil eden Allah'ımız, bizleri aziz ettiğin kullarından eyle ya Rabbi.
Amin.
İstediği zaman İbrahim Aleyhisselatü Vesselam ateşi gülistan eyleyen, istediği zaman Musa Aleyhisselatü Vesselam'ı denizleri yol eyleyen, istediği zaman kainat-ı Sultan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Miraç gecesinde olduğu gibi gökyüzünde seyran ettiren, bizleri Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ihda eylemiş olduğun sırat-ı müstakiminde daim ve kaim eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, gecenin şu mübarek vaktinde, seher vaktine yakın, alim kardeş dediği gibi teheccüd namazlarını kıldı şu vakitte uzaktan ve yakından gelerek şu anda şu cemaatinde kara katılan kardeşlerimize Cenab-ı Hak mükafatını ihsan eyle ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Ya Rabbi, sen çağırdın, biz davetine icabet eyledik. Senin ortağın yoktur. Mal senindir, mülk senindir, can senindir. Bütün kainattaki her şey senindir ya Rabbi. Bizleri sana uyanlardan eyle ya Rabbi. Kainatın Sultanı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam üç mescit için sefere çıkılır. Mescidi Haram, Mescidi Aksa, Mescidi Nebevi. İnşallah iki mescidimizi, Mescidi Haram ve Mescidi Nebevi'yi kardeşlerimiz ziyaret edecekler. Mescidi Aksa'mızı da dualarınızı eksik eylemeyin. Gökyüzünden Mescid-i Aksa'nın üzerinden geçerken oraya selamlarınızı iletin inşallah. Umreci kardeşlerimiz inşallah Hazreti Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva Validemizin buluşmuş olduğu Cebeli Rahmet Tepesi'ni ziyaret edecekler. İnşallah Şehid-i Şüheda Hazreti Hamza'nın Uhud'daki makamını ziyaret edecekler. İnşallah Vahiy merkezi Hiranur Hiranur Dağı'nı ziyaret edecekler. Oralarda dua edecekler. İnşallah Hazreti Hacer Validemizin oğlu İsmail için bir damla su bulmak için şu andaki otobanda yumuşak mermerlerin üzerinde değil, dikenlerin içerisinden Safa ile Merve'de oğlu İsmail'ine bir damla su bulma aşkı ile efendim Safa'dan Merve'ye üç, dört, Merve'den Safa üç defa say edeceksin inşallah. Dualarınızı ümmeti Muhammed hakkında da eksik etmeyin inşallah. Medine-i Münevvere'ye vardığınız zaman Esselatu vesselam aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselam aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselam aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin diye kainatın sultanı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a selam vereceksiniz. O da inşallah sizin ve ümmetin selamına cevap verecektir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sağındaki Ebu Bekir Efendimiz'e, solundaki Hazreti Hamza Efendimiz'e, Hazreti Ömer Efendimiz'e de selam vereceksiniz. Cenab-ı Allah selamlarınızı kabul eyle inşallah. Yine benim minberimle ravzam arasında kılınan Cennet bahçesidir buyuruyor. İnşallah o cennet bahçesinde hem kendiniz için hem de ümmet için dua edeceksiniz. Cenab-ı Allah niyetlerinizi kabul eylesin, amellerinizi makbul eylesin, geliş ve gidişlerinizi mübarek eylesin. Uzaktan ve yakından gelen şu anda duamıza icabet eden kardeşlerimizin dualarını kabul eylesin. Yürekten şuraya gelip de amin diyen kardeşlerimize an bu zaman helal mal ile onlara da gitmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlık alemine şu umreler hürmetine, Arafat Merve hürmetine efendim kolaylıkla ihsan eylesin inşallah. Ümmeti Muhammed'e vahdet insan, nasip eylesin inşallah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Toptan Allah'ın kopmaz ipi olan Habl-i Metin'i, Kur'an-ı Kerim'i, Furkan-ı Mübin'in etrafına bizleri cem eylesin. Cenab-ı Allah niyetimizi kabul eylesin. Umreci kardeşlerimizin yolculuklarını hayırlı eylesin. Hayırlı gidişler, hayırlı gelişler, hayırlı dualar, hayırlı ibadet nasip eylesin. Amin, amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, hocamdan Allah razı olsun. Umrecilere otobüse binmeleri için yardımcı olursanız soğukta bekletmeyelim inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a ısmarladık diyoruz. Hakkınızı helal edin inşallah.
Bir kere göreydim Beytullah'ı, bir kere göreydim Beytullah'ı. Taş atar hacılar, ben atamadım. Taş atar hacılar, ben atamadım. Aşk ile şevk ile hiç yatamadım. Hak için gönlüme nur katamadım. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Rabbim kabul eder ne zaman bilmem. Kabe'ye gitmeden yaşımı silmem.
Merhaba, ne diyor? Hacı değil. Umreci.
Oraya varırsam ben geri dönmem.
Yo, hacı değil. Kim gidiyor?
Bir kere göreydim Beytullah'ı, bir kere göreydim Beytullah'ı. Oralarda dönen medet olaydı. Oralarda dönen medet olaydı. Gönülde dualar
Salih Hocam, hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun hocam, teşekkür ediyorum.
Hocam ben de çekerdim.
Rabbim kabul eder
Salih Bey, hayırlı yolculuklar. Sağ olasın kardeşim, Allah razı olsun. Şey değil.
Kabe'ye gitme.